İki tane B M W F onu da komple köklü değişime soktuk arkadaşlar. İlk projemiz Audi A üç komple şeffaf kaplama yapılıyor. Arkadaşlar Range Rover yazılarının etrafını böyle kesmişler. Keserken de falçatayla derin derin çizmişler. A'dan Z'ye köklü bir değişim yapacağız demiştik. Jantlardan lastiklerine, kaliperlerinden farlarına, derilerinden kemerlerine, detaylı temizliğine, dış rengine. Q sekizi de gösterelim sizlerle. Evet arkadaşlar, hafta sonu enerjimizi böyle tam anlamıyla topladık. Şu anda da pazartesi günü. İlk projemiz Audi A üç komple şeffaf kaplama yapılıyor. Şu anda da kaplama aşamaları devam ediyor. Sizlerle onu paylaşmadan önce yine şeffaf kaplama için şirketimize gelen Range Rover aracımızı çok böyle hoşumuza gitmeyen, ucuz etin yahnisini tekrar bizlere hatırlatan bir sahneyle karşılaştık. Sizlerle paylaşmak istedik. Kimsenin işini, işçiliğini kötülemek değil ama yani burada da ustalık yok maalesef. Alaşehir tımarı nitelendirmesini daha önce de sizlerle paylaşmıştık. Yine bir Alaşehir tımarı gibi işçilik var burada. Arkadaşlar Range Rover yazılarının etrafını böyle kesmişler. Keserken de falçatayla derin derin çizmişler. Bakar mısınız, bu sıfır bir Range bayide yapılmış ve etrafı böyle falçatayla kesilmiş. Maalesef ki gördüğümüz gibi bu kesikler arkadaşlar derin. Dolayısıyla da çıkmayacak. Ama zararın neresinden dönersek kârdır. Çünkü üzerindeki malzeme de iyice matlaşmış, P V C bir ürün yapmışlar. Biz bu malzemeyi komple söküp aracı da A'dan Z'ye tamamen tamponlar, farlar, kaputumuz, yan taraf, arka tampon, her yerini A'dan Z'ye komple şeffafla kaplayıp hem böyle parıl parıl bir görüntü hem de yüzde yüz tam net koruma sağlayacağız. Ultra parlak şeffaf korumayla. Passat aracımızın da hasarları vardı. Ön tampon, arka tampon boyasını yaptık. Nikelaj kromlarını değiştirdik. Bütün kromlarını orijinal bir şekilde komple temin edip aracımıza montaj yaptık. Şimdi aracımızı yıkayıp tekrar müşterimize teslim edeceğiz. Audi A üçte de böyle şeffafı kaplayarak yüzde yüz koruma sağlıyoruz tekrar A'dan Z'ye. Zaten netlik, parlaklık muazzam. Aracın üzerinde şu anda da sular gördüğünüz gibi komple akıyor. Çünkü üzerinde hidrofobik özelliği var. Yani su tutmazlık, kirlenmeyi geciktirme özelliği. Biz haftaya yoğun tempo başladık. İçeride de arka planda yine bir Mercedes'imiz var kaplama için. Yine bir hasarlı Opel'imiz var. Onları yapıyoruz. Kapının önünde yine Audi A altı sıfır iki bin yirmi iki. Bir tane Range Rover Sport var. Bir tane B M W dört Coupe var. Bunların hepsini A'dan Z'ye sizlerle böyle hafta içerisinde bol bol paylaşacağız. Siz bizim mutfağımızı izlerken biz de birbirinden keyifli projeleri sizlere sunmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Beğeni ve yorumları unutmayın diye hatırlatıyorum. Sizlerin destekleri bizler için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Biz haftaya enerji dolu başladık. İnşallah sizler de böyle enerjinizi tam anlamıyla toplayıp aynı enerjiyi hissedersiniz. Hatta daha da fazlasını hissedersiniz. İşinizi sevin, kendinizi sevin, kendinize çok iyi bakın.
Bu hafta Audi A üç teslim ettik, Range teslim ettik. Bu hafta güzel dolu dolu projelerle geçti. Haftanın sonuna da yaklaştık çok şükür. Bu hafta aynı anda iki tane B M W F onu da komple köklü değişime soktuk arkadaşlar. Bir tanesi yan peronda, birazdan onu da sizlerle paylaşacağız. Diğeri de yurt dışından gelen B M W F on aracımızı komple Blue Gem kaplama yaptık A'dan Z'ye. Videonun başında da size bahsetmiştik. İçindeki koltuklardan, derilerden, iç trimlerden, karbon setlerinden, jantlarından, kaliperlerine kadar A'dan Z'ye komple biz bu araca işlem uyguluyoruz. Şu anda da eski kasa B M W F onun orijinal farlarını değiştiriyoruz. Ee, yeni görünüm facelift uygulaması yapıyoruz. Facelift far. Şu anda orijinalde bulunan standart farımız bu şekilde. Bunu Ersin'cim sökecek, çıkartacak. Burada da az önce söküp taktığı yeni kasanın böyle komple farlarını sizlerle paylaşmak istedik. Üzerinde koruma jelatini var. Şöyle jelatini de sıfır açıyoruz arkadaşlar. Artık aracımız komple yeni kasa fara sahip. A'dan Z'ye köklü bir değişim yapacağız demiştik. Jantlardan lastiklerine, kaliperlerinden farlarına, derilerinden kemerlerine, detaylı temizliğine, dış rengine. B M W F on Almanya'dan Türkiye'ye maalesef biraz yıkık geldi. Ama Türkiye'den Almanya'ya pırlanta gibi dönecek. Royal Class kalitesiyle, ekibimizin imzasıyla Almanya'da B M W F on yepyeni imajıyla caddeleri renklendirecek arkadaşlar. Farımızın söküm işlemlerinden sonra yeni farımızı da şöyle sahneye alalım. Bu arada Furkan sen ne dedin? Söküm takımla ilgili YouTube'da bir şey gördüm demiştin. Ne gördün?
GoPro'yla.
Furkan GoPro görmüş. GoPro'yu ne yapacağız?
Abi kafamıza bandana şeklinde böyle.
Tamam.
İnsan gözünden sökülüyormuş gibi gözükecek videoda.
Şey... Tamam, insan gözünden sökülüyormuş gibi görünecek ama ben bu adamın bandanayı kafasına nereye takayım Allah aşkına?
Nereye taksın?
Adam adam bu saçları yapmak için bugün YouTube'da videoda çıkacağım diye üç gündür kuaförde yatıyor kalkıyor. Bu kafaya nasıl takalım? <laughs> Ersin.
Yeni çırağın yeni bir
İşte projelerle dolu bir haftayı da böyle komple sonlandırmadan önce haftanın son gününde Audi Q sekiz aracımızın da işlemlerini tamamlıyoruz. Jantlarının imajını değiştireceğiz. Komple jantların rengini değiştireceğiz. Yazlık lastiklere geçiş yapacak. Aracımızın lastiklerini değiştireceğiz. Piano black detaylar uyguluyoruz. Diğer yandan diğer B M W F onu da sizlerle birazdan paylaşacağım. Onun da Shadow Green dediğimiz e, böyle yeşille siyahın acı yeşile döndü. Çok da böyle güzel bir detayları ön plana çıkartan renkle aracı taçlandırdık. Onu da sizlerle paylaşacağım. Ama bu hafta böyle gerçekten yoğun, yorucu, güzel, keyifli bir hafta oldu. Bütün araçları detaylarıyla birlikte YouTube videosunda sizlere e, anlatmadan önce B M W F onun da değişimini şöyle bir paylaşalım içeride. B M W F on aracımızda Shadow Green kapladık. Jantlarımızı yine rengini değiştireceğiz. Kaliper kapakları uygulayacağız. İçerisine detaylı temizlik, A'dan Z'ye piyano black detaylar derken bu araçta iki F onu aynı anda videoda görebileceğiniz güzel, şık, tertemiz, yepyeni imajıyla caddeleri renklendirmeye devam edecek bir araç haline geldi Royal Class kalitesiyle. Şu anda da Furkan jantları komple değişim için lastik sökümüne alıyor ve biz talihsizlik yaşayan Passat'ı şöyle sizlerle yine paylaşalım. Arkadaşlar aracımızın boyası güneş yanıklarına maruz kalmış. Genelde e, Opel grubunda çok sık rastladığımız fakat Volkswagen'de de yine e, son dönemlerde gördüğümüz, gördükten sonra da açıkçası iki bin on altı model bu araç, yıl iki bin yirmi iki, yani evet tamam üzerinden bir altı yıl geçmiş olabilir ama çok da eski bir araç değil. Boyasının bu hale gelmiş olması çok üzücü bir durum. Bu tabii ki biraz da kullanıcının yazlık yerde aracı atıl bir şekilde güneşin altında deniz kıyısında tuzlu suya maruz kalmasından dolayı da güneş yanıklarına sebebiyet vermesiyle oluşan bir durum. Şimdi biz bu aracın tavanını tabii ki boyatırsak Türkiye şartlarında ne oluyor? Değer kaybediyor aracımız. Biz bu aracın tavanını boyatmayacağız. A'dan Z'ye komple vernik tabakasını temizledikten sonra piyano black folyo ile kaplayarak panoramik cam tavan görünümü vereceğiz bu araca. Hem eskisinden eser kalmayacak şu kirli görüntüden hem de çok şık muazzam bir görüntüye doğru geçiş yapacak. Aynı problem ön kaputta da var. Ön kaputun üzerine de P P F uygulaması uyguladıktan sonra cam gibi net bir görüntüyle alttaki o kötü görüntüyü de bir nevi absorbe edeceğiz. Aracı da sahibine teslim edeceğiz. Q sekizi de gösterelim sizlerle. Ee, Q sekiz aslında konsept olarak, tasarım olarak biraz Lamborghini Urus konseptine benzer bir araç. Audi'nin de Nirvana'sı diyebilir miyiz? S U V'de diyebiliriz bence. Ben şahsen Audi tutkunu olarak çok seviyorum bu arabayı. Arabanın dış rengine Frozen Green uyguladık. Frozen Green zaten bizim yeni getirdiğimiz bir renk. Gayet de güzel. Burada bizi en çok tatmin eden rengin özelliği. Aracın rengi satin, yani ne mat ne parlak ama bütün hatlarını keskin detaylarıyla birlikte ön plana çıkartabilen bir renk. Dolayısıyla araca çok yakıştı. Şu anda da ekibimiz kaplama işlemlerine devam ediyor. Son aşamalardayız. Piyano Black detaylar kullanıyoruz. Normalde bunlar da aracın gövde renginde orijinalde. Biz bunları komple Piyano Black detaylarla birlikte taçlandırdık. Güzel bir hale getirdik. Konsepti tamamladıktan sonra jantlarımızı da bitirip finalde sizlerle bambaşka bir Q sekiz paylaşımında bulunacağız.